Yeah, I just checked. It looks good.
Okay.
Bence Shield daha iyi gibi. Ne diyorsunuz? Ben Blade'le başlamayı sevmiyorum. Eylül, senin takım işleri nasıl gidiyor? CS Game Changers nasıldı? Benim amcam 48 yiyor. Ya ama nasıl alamadık onu? Yani çünkü lane'de uzun kalacağım. Mundo'yla trade'e girsem çok bir işe yaramayacak. Abi amcan Hazreti Adem mi? <laughs> Çok güzeldi ama pro play kovalamıyorum. Niye? Takımlar yok mu NA'de? Beni de çok yıprattı ya şey espor.
I have no equal.
Bu arada benim vatandaşlık olayım problem yaratıyor. Nasıl yani? Bir de West'teki kadar güzel ligler yok. West'te yani LEC Game Changers bile yapmadılar. Sen kaç yıldır NA'de yaşıyorsun ki? I remember. İdeal erkek boyu nedir? <laughs> Yani ideal erkek boyu diye bir şey yok bence. Yani şöyle söyleyeyim, ben kendimden örnek vereceğim. Benim boyum 1.71. O yüzden ne bileyim. Benim istediğim erkek 1.75'ten uzun olmalı, anladın mı?
Such unrefined.
Ya benden uzun olsun yeter. Ben kendimden kısa bir erkekle çıkamam arkadaşlar. Yanımda çocuğum gibi gezdirmek istemiyorum yani.
Is this supposed to be a challenge?
Lan adam yok oldu. Bakayım ne yaptın kanka? Isırdın bakayım adamın günü. Hehe, kanonu kaçırdı enayi. Neyse, bir base attık gibi ya. Helal olsun. Oo, dördüncü ayımızı kutlamış Prime'da merhaba demiş. Merhaba, hoş geldin. Herkesin 1 milyon egosu var. Kötü bir şey olunca hemen solunun pikini suçluyorlar. Genelde öyle ya. Çok saçma, bilmiyorum. Female scene bende böyle bir getirtti artık. Çok 1.65 vibe veriyor. Yo. Arkadaşım 1.43, kız koluma geliyor akıyor. <laughs> Yani ben tercihen hani 1.79, 1.80 yani. Vallahi bilmiyorum. Umarım neşeli hediyeler getirir Noel Baba bana. <laughs> Noel Babacığım.
Aman ne sokmadım mı o baltayı? Pardon. Language lady. Ama çok küfürlü konuşuyorsun maalesef. Anla ki maalesef küfürsüz konuşma hizmetini veremiyoruz. Umarım Almanya'da bir tane milf bulabilirsin kendine, sugar mommy falan. Benden daha hayırlı gelir sana. I remember. Bir tane plate diyelim.
Others try. I succeed.
Merhaba Evelyn, hoş geldin. Merhabalar, merhabalar.
I have no equal.
Merhaba. Nice gank though. Çok güzel ya Fiora oynamak. Ama o kadar iyi değilim Fiora'da. O yüzden. 6 level mı oldun sen? Tüm iyilik sağlık. <coughs> 140 40 kilo. Ha 1.40 140 kilo.
Unroy finds
Biri bana mesaj attı. Ama görünmüyor. Fiora'nın zor matchup'ı bir Malphite var galiba. Ama onu da outscale edebiliyor eğer eşit götürürse lane'de ölmezse. WRW2 ya. Ay, geçen günkü takıma gelen WRW2 hatırlıyor musunuz?
supposed to be a challenge.
Şey çok kötüydü. Allah bir daha vermesin öyle WRW2. Fiora'nın W'sunu iyi kullanabilirsen her şeyi yapabilirsin bence. Dağı bile delebilirsin yani. Bu wave'i de pushlayıp gideceğim chat.
Strike quickly, strike deftly.
Ben genelde Jax ve Kayle oynuyorum Fiora'ya karşı. <clears throat> Jax'ı ben oynayamadım bir türlü ya. Oynamam gerekiyor ama bir türlü oynayamadım yani. Şimdi o stacklenmiş wave'le o kulenin şeyleri yemedim mi? Plate'leri. Mal maçı win ya. Malphite alıp yani kaybeder miyiz sizce? Ayol yani. Oh shit.
In the blink of an eye.
Ne çok vurdum lan. Jax inanılmaz kolay, sadece fundamental bilgisi.
Yani şey gibi eşleşme birazcık sanki. Kata topside'da ya, biraz dikkatli oynamam lazım. Sadece Kata'da değilmiş.
I have no equal.
<laughs> I have no equal. Evelynn bir sağa çakabilir. O yüzden dikkatli oynamam lazım. Yani W'mu iyi atarsam bence kesemezler beni. Bence bu çocuk dive'lanmayı hak ediyor ya. Ne dedin oğlum Warwick?
I never hold back.
Ama senin tanklaman lazım. Helal oğlum. Eline sağlık aşkım. Kuşkom, bebişkom.
Do not hesitate.
Bir tane daha minyon almam lazım. 1500'e bitiyor Divine'ım. Bir tane daha alayım. Tamam, ben bu kız kaçov arkadaşlar. Bu kız kaçov. Jax'ın gizli pasif kötü ama eni görünce otomatik <laughs> berserk oluyor.
I find style. Is this supposed to be a challenge?
Bana da çok ters geliyor. Bir şampiyon oynadıktan sonra en az bir 10 maç geçmesi gerek. Yani bilmiyorum, ben Camille oynadığım için çok sıkılmıyorum Camille'den. Bir tane Çalı Fiora'ya karşı oynadım. O kadar zor ki gerçekten mi? Fiora iyi oynayan herkes her şeyi başarabilir gibime geliyor ya. Ne gülüyorsun lan? Oo, canım anam 5. ayımızı kutlamış. Anacığım hoş geldin. Nasılsın? Canımın içi. Evelynn ölü. WRW onu yer. Az önceki oyun 25 geldi. Bu oyun 24 gelecek. Ya bu nasıl bir oyun tarzı ya? Dövüşelim abi. Türk kavga yapalım. Türk kavga.
They dare not strike back.
O çok güzel. Lan minyon blok yiyorum. Cardozo ben pushlayacağım ama. Allah geliyorum, geliyorum, geliyorum. Buraya doğru gel.
Outwitted, outmind.
Ah, çok istiyorum kesmeyi ama wave'i pushlayamadım kanka ya. Kata geliyor, kaç. Kaç kata geliyor. Ya ananı yiyeyim ya. <laughs> Çok slow yedim. Ölmüyor. O tikli kaldım lan. Çok sinirliyim. Kim yiyorsun? <laughs> Onların annesini. <laughs> İyiyim ben de, iyi gidiyor. Şapur şupur anneye ne yok. Canım anam burada şimdi, ayıp olur. <laughs> Acaba bir gün normal kendi annem gelip yayınlarımı izlese, ben milletin annelerini havada uçuruyorum böyle, ne olur acaba? <laughs> Çok merak ediyorum. Ben neyim, nom nom no, gel beraber, afiyet bal sugar. Şu plate'ler düşmeden yedim bu kuleyi ya. Bizim şey almamız lazım, vahşi hidrayı. Hidra.
The death.
O tipi Fiora tripi. Ne yapayım, çok slow atıyorlar. Bu slow atıyor, bu slow atıyor. Janna'da bu var. Bu wave alıp Tiamat almaya gideceğim. Diğer türlü lane pushlanmıyor. Eziyet yani. Bu adam da Narnia'dan oynadığı için vuramıyorum. Öyle base'i koyduk. Merhaba Kaan, hoş geldin. Selamlar, hoş geldiniz. Göremediklerim varsa kusuruma bakmasın. IG'nin asaleti gerçekten, şu güzelliğe bak yani. Mübarek bir içim su. Merhaba Maxi. Kaç LP'yiz? Main hesapta 220 bilmem kaçtı galiba. Anla ki. <clears throat> Mundo gelmezse bir tane demolish patlattım gibi kulede. Ama geliyor, şuradan sıkıştırmam lazım lavuğu.
Precision and grace.
Dedim mi? Nefret ediyorum kulelerden ya. Lan Varus da gelmiş ya. Bir rahat rahat tuş kavga yapamadık. Tam övecektim anla ki. Anla ki hep öyle oluyor. Tam böyle iyi bir şey diyeceksin, sıçmık bir hareket yapıyorum. Ben klasik imza hareketim yani. Sıçmazsam olmaz. Bu adam nasıl 12 level oldu ya? Harika, lezzetli. <clears throat> Aldı mı o kuleyi? Yok, almadı. Abartmasın. Abartmayalım.
In the blink of an eye.
Abarttın sanki yani. Bak mesela benim karşıma Fiora gelince hep Vital'lar istemediğim yerlerde çıkıyor. Ama ben Fiora oynarken hiçbir zaman Vital'lar istediğim yerde çıkmıyor. Bu da benim şanssızlığım mı diyeyim artık, oyunun bokluğu mu diyeyim artık, ne diyeyim bilemiyorum chat. Valla Zegabon attı galiba o maçı. Zega'nın kanalında olabilir. <laughs> Atiklik baby. Baby atiklik. 700 gold yenildi. Malt maçını kazandık ya. Kutlu, ben senden şey istemiştim. İsmini tekrar. Unuttum onu. Oyun bitince atar mısın? Müsait olursun. Allah ne oluyor chat. Bir saniye, manam yok. Şuradan erik yiyelim. Harikasınız takım. Boş ver, iade etti. Ha tamam o zaman. Bir video var YouTube'da. Vital'larını ona göre ayarlıyorsun. Potent Alois öğretiyordu. Bir bakayım ona, merak ettim.
Do not hesitate. Try again. To be a challenge.
Kes oğlum onu. Hadi bir tane daha. Azıcık daha vur. Evet. Nice. Şuradan flash atacaktım mı? Kule biraz fazla vurdu sanki. <laughs> Anla ki derman. Yani Fiora da çirkin demezsin yani.
Da yardım edin çocuğa.
Blink of an eye.
O sırada benim bot lane'de. Oh, where can I go? Everybody's watching me. Can I go? Everybody's watching me.
Sharp blade, sharp mind.
Oh, oh, what can I do? Oh, kuleler yendi mi chat? <laughs> Kaslı bir telch değil ama Fiora güzel. Sus. <laughs> O fotoğraf nasıl ve neden bana o kadar benziyor hiçbir fikrim yok bu arada ama çok korkunç.
They dare not strike back.
Oh, oh, where can I go?
Others try. I succeed.
Anacım ne? Anacım ne? Anacım.
I have you.
Everybody's watching me. Merhaba Ati, hoş geldin.
Do not hesitate. Such unrefined style.
Watching me. <clears throat> Yayında sorun yok. Okey, teşekkürler. Hoş geldin bu arada. Lan niye bu adamı kovalıyorsunuz? Alsanız koyayım.
Supposed to be a challenge.
Lan Mundo kovalıyorlar 30 saat. Eşşoğlu eşekler.
Precision and grace. In the blink of an eye.
Ah, eşek sıpalara.
Sharp blade, sharp mind.
Ulan ya. Hızlı parmak olabilsem Varus'u da alırdık orada. Mid kule al free. Canı çok yani alamam diye düşündüm. Demolition'ı kullanmıştım çünkü. Hadi biraz trolleyelim.
Do not hesitate. Insolent peasant.
It's GG yazıyor. Koyduğumun Blitz'i. Koyduğumun Blitz'i. Mundo'yu kovalarsan tabii ki GG olur. Mundo'yu kovalarsan tabii GG olur. Çünkü 3 böyle 3 IQ'un var. Onunla da Mundo kovalamayı tercih ediyorsun. Anlamadım yani. İşte sidelane. Çok zevkli oynaması. Çok gergin. Gerildim çünkü. It's GG yazıyor. BK Fiora, can you play with us? Hayır. Hayır, oynayamam. Allah Allah. Karım bana yazmış. Ben de seni çok seviyorum.
Let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable.